Sevgili dinleyenler, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. İkinci Bölüm. Ön sezinizle tanışın. Birinci Hafta. Ön seziniz ile ilişkiniz. İlk adımımız ön sezinizle bir bağlantı kurmak olmalıdır. Bunun için de ön sezinizin bulunduğu yeri keşfetmelisiniz. Bir kinestetikseniz ön sezinizin nerede olduğunu hissedersiniz. Zihinselseniz büyük olasılıkla her şeyi kafanızdan uydurduğunuzu sanacaksınız ya da geçmişte yaşadığınız bir şeylerin birleşimi olduğunu düşüneceksiniz. Hisseden tiptenseniz egzersiz size gerçekmiş ya da çok önemli bir rüyaymış gibi gelir. Kuşkusuz bunların üçünü de birden yaşayabilirsiniz. Çabalamayın. En önemli şey çabalamamaktır. Çaba göstermek demek imgeleri ya da duyguları zorluyorsunuz demektir. Çaba göstermek aynı zamanda bunun kendi kendine oluşacağına inanmadığınızı, dolayısıyla bilinçli olarak sizin bir şeyi oluşturmanız gerektiğini düşündüğünüzü gösterir. Bir imgenin ya da bir duygunun gelmesi biraz zaman alabilir. Bu çok normaldir. Ön sezinizin akılcı ve doğrusal olmadığını unutmayın. Normal düşünme modlarımız ön seziyle temasa geçemez. Daha hassas bir düşünme hissetme yolu ile bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Bu yüzden çaba göstermeyi bırakın ve farklı bir şeylerin olmasına izin verin. Hiçbir şey olmuyorsa bunda da bir sorun yok. Dinlemeye devam edin ve diğer egzersizleri yapın. Bir şeyi zoraki oluşturmaktansa hiçbir şey olmaması daha iyidir. İkinci egzersizi yapmak için lütfen kendinize rahatsız edilmeyeceğiniz en az yarım saatlik bir zaman ayırın. İsterseniz hafif, meditatif bir müzik çalın ya da önceden kaydettiyseniz onu dinleyin. Rahat bir pozisyonda oturun. Bu egzersize başlamadan önce ve egzersiz sırasında nefes almayı unutmayın. İkinci egzersize geçmek için hemen ekranın sol alt köşesindeki butona tıklayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.